Arkadaşlar, bugün Car Parking Multiplayer'da araba dağıtmaya devam ediyorum. Bu sunucuda rastgele seçeceğim bir kişiye bu gördüğünüz harika otobüsü vereceğim. Otobüs de Dragon Ball çizimli bir otobüs. Bence çok harika bir otobüs. Ve şanslı kişimiz DC Team 2. Vermeye çalışalım tabii kabul ederse. Evet, kabul etti. Şimdi onunla biraz sohbet etmeye çalışacağım. Aa, olamaz. Oyundan çıktı ve arabayı aldı. Bu nasıl olur? Keşke biraz sohbet edebilseydik. Üzülmüyoruz. Yine de ben size araba dağıtmaya devam edeceğim ama lütfen arabayı aldığınızda en azından bir teşekkür edin. Siz de araba kazanmak için abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada benimle oynamak isterseniz ekranda ID'mi görebilirsiniz. Beni ekleyin, beraber oynayalım. Belki de bir sonraki kazanan sen olabilirsin. Abone olmayı unutma.